Yavrularım, bugün de size ne yapıyorum biliyorsunuz mu? Sivas'tan getirttirdim bacımdan. Sivas'ın peskutanlı. Aman bir güzel oluyor, bir güzel oluyor ki. Bak şimdi gördüğünüz gibi bak böyle yan yan soğanlarımı büyüklerini de ortadan şöyle kesiyorum. Küçüklerini de böyle yan yan doğruyorum yavrularım. Bak peskutanımızın soğanı böyle pempeleşecek. Tuz koymadan bu soğanın böyle tane tane azıcık şey olsun. Tuz koyduğun zaman sırf ölüyor. Bak peskutanımızın esası şunlar. Süzme yoğurdun tuzlusu. Bak bu kavanozlara doldurdum. Üstüne de zeytinyağı koydum. Sıvı yağ değil. Bu zeytinyağı bunları korur yavrum. Bak peskutanımı koyu ayran gibi yaptım. Koyu ayran gibi. Şu pul biberimi de koyayım içine. Şöyle bir karıştırayım. Rengi çıksın. Şimdi ezdiğim peskutanımı karıştıra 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 yavrularım. Kaynara çıkana kadar bunu böyle aynı yayla çorbası, toga çorbası gibi silmemesi için karıştıracaksınız, tamam mı? Bu peskutanımızın bu yaptığım şimdi celeçoş. Bunun mercimek yarım yarmayla çorbası da oluyor. Çok güzel oluyor yavrularım. Şimdi içine de aha sarımsağını dövdüm. Sarımsağını boşaltıyor. Bayat ekmeğimi de doğradım. Oh! Şu kokusunu bir bilseniz. Oh, bir de güzel kokuyor ki yavrularım. Hepinize afiyet olsun.